Şunu şöyle devirelim. Sağ, sola,
Şöyle. Tam kolay, gayet kolaymış bu.
hız,
Bu evet, kornası.
düdüğü. Ondan sonra bu hızını artırıyor, eksiltiyor.
Anladım.
Yani çok hızlı ya da çok yavaş.
Hız limitini. Teşekkür ederim. Reisime çok teşekkür ediyorum. Ne yapalım yani biz de yalnız yaşadığımızdan reisimiz ilgilendi bizimle. Ona çok teşekkürlerimi sunarım.
Estağfurullah, Allah razı olsun.
Yani böyle daha bir söyleyecek şey sevin, beni çok sevindirdi yani. Yani daha evvel biraz yürüyordum, iyiydim. Gün geçtikçe daha kötüye gidiyorum yani. Her günüm kötü. Kendi ihtiyacımı zor temin ediyorum. Evin içinde olan işleri yapabiliyorum da ev dışında mesela olan işlerimi komşular yardımıyla öyle yap, yapıyoruz artık. Yani bununla artık giderim oraya buraya, her türlü şeylerimi, ihtiyaçlarımı karşılarım. Çok sağ olun yani. Çok sevindirdiniz beni.
İnşallah. Biz Safranbolu Belediyesi olarak herkese e, hizmet anlayışında olan bir yaklaşımdayız. E, özürlüye de, e, dezavantajlıya da, çocuğa da, yaşlıya da, ihtiyara da e, amcam bize başvurduğunda e, kendisi dışarıya çıkamadığından, ekmeği bile sokaktan geçen bir komşusuna ya da bir yoldan geçene söyleyip aldırdığından bahsetmişti. Bu gerçekten sıkıntılı bir durumdu. Biz e, hemen dedik ki bir tekerlekli sandalye alalım ve akülü sandalyeye gidip gelsin. E, sokaklar gayet düzgün bir hale geldi.
İhtiyaç.
Bununla her yere ulaşabileceksiniz inşallah.
Evet, ondan da çok sağ olun. Yani
E, Safranbolu Belediyesi olarak bu bizim aldığımız e, zannediyorum sekizinci e, akülü araba. Yine e, en az yirmi beş, yirmi beş yirmi altı civarında da tekerlekli sandalyeyi Safranbolu'daki özürlere e, kazandırdık. Gerek bağışlarla, gerek belediye bütçesinden. E, hayırsever kardeşlerimiz de bize bu noktada çok yardımcı oluyorlar. Böyle ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gidermek noktasında. E, belediyeler halkın e, özellikle alt grubunda olan e, kişilere yardım etmeyi kendilerine bir vazife adletmek durumundalar. Geçmişte bunlar çok fazla yoktu ama artık Safranbolu'da olduğu gibi diğer belediyelerde de e, sosyal belediyecilik anlayışı çok yaygınlaştı. Biz Safranbolu Belediyesi olarak bu anlayışı, e, sosyal belediyecilik düşüncesini e, fazlasıyla yerine getirmekteyiz. E, her ihtiyacı olanın ihtiyacına uygun hizmet modelini geliştirip ona sunmayı hedefliyoruz. E, Safranbolu'nun bütün yollarının ve bütün binalarının, hizmet binalarının e, Özellikle dezavantajlıların kullanımına uygun hale getirdik. Safranbolu'da hangi mahalleye giderseniz gidin, her yolların, kaldırımların artık özürlü rampa çıkışları var, inişleri var. E, kamu binalarının tamamı, özellikle belediye binalarının tamamında özürlü giriş çıkışlarını e, mutlaka projelendirip onların kullanımına sunmaktayız. Yine e, belediye hizmetlerinden faydalanmak ile ilgili gerek evden doğru ödeme sistemi, yani e-belediyecilik sistemleri, e, buradan kalkmadan, yerinden kalkmadan, evinden doğru belediye ile olan ilişkilerini sürdürmeleriyle ilgili e, e-belediyecilik uygulamalarını başlattık. Bunlar e, şu anda Safranbolu Belediyesi'nde devam etmekte. Yine e, sosyal hayata e, denge vuran, sosyal hayatı dengeleyen e, SAKEM uygulamalarıyla e, Safranbolu'daki her kesimi kendi hizmet e, ihtiyaçlarını gidermekle ilgili çalışmalar yapmaktayız. Safranbolu e, Kent Konseyi bünyesinde kurmuş olduğumuz Dezavantajlar Grubu özellikle engellilerin e, her türdeki olanı ile ilgili çalışmalar yapmakta ve onların çalışmalarına biz belediye olarak destekler vermekteyiz. Yaz aylarında e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa olarak Florya'da Engelliler Yaz Kampı'na e, buradan dört yıldan beri hemşehrilerimizi göndermekteyiz. Oradaki fizyoterapistlerle e, bir tatil anlayışı içerisinde günlerini güzel bir şekilde geçirmekteler. Yine Safranbolu'da bulunan gerek resmi okullardaki gerekse özel okullardaki dezavantajlarla ilgili sürekli e, irtibat halindeyiz. Onların çalışmalarına destekler vermekteyiz. E, Safranbolu şehri sadece e, maddi açıdan değil, manevi açıdan da e, düzgün bir şehir ve burada yaşayan herkes kendisine yönelik olan hizmeti belediyemizden almakta.
Biraz şey yaptıktan sonra alışır zaten.
Tamam.
Gözcü gibi. Eski.